Omurgada tümörlerden bahsedelim. Her dokuda olduğu gibi omurganın çevresinde birçok yapılardan kaynaklanabilir tümörler. Etraf bağ dokusundan, kemik yapısından, kıkırdak dokusundan tutun da sinirden ve sinir etrafındaki zar dokusundan kaynaklanabilir. Hepsinde aslında stratejimiz çok farklıdır. Tümörün iyi huylu, kötü huylu olmasına göre stratejimiz çok farklıdır. Söz gelimi omurgada bir tümörümüz varsa, kemik yapıyı ilgilendiriyorsa, bu iyi huylu bir tümörse ve de çıkardığımız zaman tekrarlama ihtimali çok az ise elimizden geleni yapıp tüm omurgayı gerekirse çepeçevre tümörle infiltre kısımları sağlam sınırların ötesine kadar temizleyip yeni bir stabilizasyonla omurganın stabilizasyonunu sağlamamız gerekir. Ama tam tersine bu omurilik içerisinde bir tümörse omurga kanalını açtıktan sonra göreceli bir pencere şeklinde içeride omuriliğe hasar vermeden ameliyat etmemiz gerekli bir tümör de olabilir. Dolayısıyla burada strateji tamamen tümörün yapısına, bulunduğu yere, histolojik yapısına, yani iyi huylu kötü huylu olup olmamasına göre bile son derece farklıdır.